Arkadaşlar hepinize merhaba. Biliyorsunuz normalde aslında ben Türkiye ile ilgili haber yapmıyorum son yıllarda. Genellikle Almanya'da yaşananları aktarıyorum size ama bugün yaşananlar sonrasında fikirlerimi dört maddede belirtmek istedim. Meral Akşener'in bu hamlesi belki de neden iyi oldu dedirtmeli bize. Dört maddede bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Birinci madde. Eski bir Alman e, televizyoncunun bir sözü var. Diyor ki, Jeder blamiert sich so gut er kann und einige noch etwas besser. Tercüme mealen şu: herkes kendini kendi çapı kadar rezil edebilir, bazıları bunu da aşar. Bence Meral Akşener'in bu yaptığı kendisinin gerçek yüzünü daha net görmemize neden oldu. Bence o yüzden bu hamleyi yapmış olması iyi oldu. İkinci madde. Takipçilerim bilir, Almanya'da eleştirdiğim çok nokta var. Bütün partilerden sağından soluna kadar hepsinde eleştirilecek çok nokta olduğunu düşünüyorum. Ama en azından Almanya'da demokrasi var. Bunu biliyoruz. Yani o demokrasinin getirdiği bir mekanizma var, bir hukuk devleti var, bir sistem var, bir adap var, bir dil var. Ve sırf bu nedenle de üç farklı, üç bambaşka partiden oluşan bir hükümet, bir koalisyon söz konusu. Birisi işte yeşil bir parti, diğeri liberal bir parti, bir tanesi de sol merkez bir parti. İyi kötü tartışılır ama birlikte çalışıyorlar. Demokrasi onlar için bir gelenek. Yani bazı konularda ideolojiler üstü pragmatik çözümler bulabiliyorlar. Çünkü buradaki demokratik sistem bunu gerektiriyor. Ama Türkiye'de demokrasi yok. Biliyorsunuz Türkiye iki bin yirmiden bu yana yurt dışında bir otokrasi olarak sınıflandırılıyor. O yüzden altılı masada çok daha temel bir sorunla karşı karşıyaydı. Çözüm getirmek istediği sorun çok daha büyük bir sorundu. Biz demokrasiyi tekrar inşa etmek istiyoruz sözü verdiler. Ya ben çocukken çok düşünürdüm böyle, işte Avrupa'da yaşam nasıl acaba, demokrasi ne demek acaba? Çünkü çocukken çok duyuyordum ama demokrasi çok içi boş bir kelime gibi geliyordu bana. Çünkü yaşamıyorum, bilmiyorum yani nereden bilebilirim. Ama arkadaşlar ben yirmi üç senedir Almanya'da yaşıyorum ve demokrasinin ne olduğunu şimdi yaşayarak görüyorum. Demokrasi sakin sakin işinize gidip gelebilmek demek. Demokrasi yarını nasıl çıkarırım değil, yarın hangi spora gitsem, hangi hobimle uğraşsam demek. Demokrasi ya bugün yolda acaba başıma ne gelir değil, Ocak ayından, Şubat ayından yaz tatilini planlamaya başlayabilmek demek. Nefes alabilmek demek. Bir kadın olarak akşam sokaklarda yürüdüğünüzde korkmamak demek. Demokrasi sokakta başınız dik yürüyebilmek demek. Ki bu benim babamın bir gözlemiydi. Diyordu ki ya Türkiye'de herkes böyle başı öne eğik bir şekilde yürüyor. İnsanların o kadar sorunları var ki herkes yere bakarak yürüyor. Almanlar dimdik yürüyor diyordu. Demokrasi sokakta dimdik yürüyebilmeniz demek. Altılı masa seçilir miydi? Seçilse bile ne kadar bu verdiği demokratik vaatleri yerine getirirdi bilinmez. Ama en azından böyle bir çaba içerisindeydiler. Ve aylardır yapılan tüm bu çalışmalara, tüm bu şeylere rağmen Meral Akşener bir günde bütün bu çabalara sırtını dönebiliyorsa o zaman demokrasiyi de yeterince içselleştirmemiş demektir. Ve bu çaba içinde olan insanlardan şimdiden yolun başından ayrılması belki de iyi oldu. Üçüncü madde.
Kılıçdaroğlu bu, bugün bir video yayınladı. Hepiniz görmüşsünüzdür ve dedi ki biz bu yola çıkarken Halil İbrahim sofrasından bahsettik. Çünkü bu sofraya bu ülkenin tüm renklerini davet etmemiz gerekir dedim dedi ve hiç merak etmeyin bütün taşlar yerine oturacak dedi. Şimdi bu bence H D P'ye direkt bir kapıyı açmak demek ve bu toplumsal olarak Türkiye için çok önemli bir şans. Türkiye siyasetine genel olarak baktığımızda siyasetin genellikle milliyetçi eğilimde olduğunu görüyoruz. İşte bugün milliyetçi olduğunu iddia eden M H P'nin durduğu yer belli. İşte İYİ Parti'nin nerede duracağını şu anda kestiremiyoruz. Büyük bir ihtimalle önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama ben şunu görüyorum. Türkiye toplum olarak yüzünü her gün televizyonlarda, sosyal medyada gördüğünüz o siyasetçilerin kafa yapılarından çok daha ileride bir noktada aslında. Ben bunu Gezi protestoları hakkında haber yaparken de gördüm. Türkler, Kürtler, azınlıklar birbiriyle kardeş, arkadaş, ortak ki bunu ben Türkiye'de doğmuş ve Almanya'da okumuş ve büyümüş, Türk vatandaşlığı ve Alman vatandaşlığı olan bir Kürt olarak söylüyorum. H D P bu masaya dahil olursa ya da dışarıdan destek verirse ki Demirtaş'ın bu konudaki açıklamalarını biliyorsunuz. O zaman belki bu seçim yine kaybedilir ama toplumsal olarak çok büyük demokratik bir güç ortaya çıkar. Ve hani bazıları diyor ya dış güçler bizi bölecek, şöyle olacak, Almanlar falan. Arkadaşlar sizi hiç kimsenin bölmesine gerek yok yurt dışından. Milliyetçi partileriniz sizin toplumunuzu zaten bölüyor. Ya da işte Türk devletinin dostu yok falan. Yani bu deprem sürecinde gelen uluslararası yardımları gördünüz. Ve ayrıca bir devlet insan değil. Devlet sevmez. Devletin duyguları yoktur. Devletlerin sadece çıkarları vardır. Bu çıkarlar dahilinde hareket ederler. Ve her devlet güçlü başka bir devletle çalışmak ister. Güçlü bir partner ister yanında. Ve güçlü devlet olabilmenin temel özelliklerinden biri de toplumsal barış. H D P dahil olur mu? İçeriden mi dahil olur, dışarıdan mı dahil olur bilemeyiz. Ama bu partiler seçimi kaybetse de toplum olarak kazanırsınız. Ve bu yüzden de belki Akşener'in bu hamlesi iyi bir şeye vesile olmuştur. Dördüncü ve son madde. Dışarıdan bakınca Türkiye inanılmaz kısır bir siyasi döngünün içerisinde. İşte siyasi tartışmalar genellikle o ona bunu dedi, bu buna bunu dedi, o ona bu lafı söyledi ekseninde dönüyor. Ama sorun şu. Gündelik siyaset ve gündelik söylemler üzerinden bir vizyon geliştirmeniz mümkün değil. Vizyonlar için uzun vadeli planlar yapmak zorundasınız. O planları koruyacak mekanizmaları hayata geçirmeniz, sistemleri hayatınıza geçirmeniz gerekecek. Altılı Masa buna uğraşıyordu. En azından bu vizyona sahipti. Sağlam temellere oturan bir demokrasi de vizyonlar üzerinden çalışır. Ama Akşener şimdi kısa vadeli çıkarları uzun vadeli vizyonlara tercih etti ve eğer bu kadar kısa vadeli düşünüyorsa belki de şimdiden yolun başından bu gruptan ayrılması Türkiye siyaseti açısından daha iyi olmuştur diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Güzel yorumlarınız için şimdiden teşekkürler.